Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Tuna ve bugün e, nasıl kasma sorununu ortadan kaldırabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce her videoda olduğu gibi bu videoda tam tamına bin Robux çekilişi vardır arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit. Videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp yorumlar kısmına gelip Roblox Roblox adım Mo, Mami Mami bir iki üç dört beş eline eline sağlık güzel video yazıp yorum yapmak arkadaşlar. Bu şekilde bin Robux'u kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen videoya başlayalım. İlk önce bir oyuna girmeniz gerekiyor, onu da belirteyim. Ee, ilk önce bir oyuna girelim. Hızlı bir şekilde. Bu arada oyuna girerken ben size bir şey tanıtmak istiyorum. Ee, yeni açılan bir ee, box ticaret sunucumuz. Ne zaman açılmış? dört beş gün önce açılan yeni sunucumuz arkadaşlar. dört yüz elli Robux artı premium yirmi beş T L. Gördüğünüz gibi çok ucuz. bin Robux arkadaşlar otuz altı T L. Yani çok ucuz gençler. Ee, gidip buradan satın alımı yapabilirsiniz kesinlikle. Güvence veriyorum ben size. Ee, dolandırma vesaire yok zaten. Pre, şey alanlar var mesela, gördüğünüz gibi bu kadar bu kadar alan, alan adam var gençler. Ee, on tane var. Neyse devam edelim. Şimdi herhangi, herhangi bir tanesini seçeyim. Seçeyim. Ee, zaten siz bunu biliyorsunuzdur ama iki yöntemli gençler. Bir bu değil. Buradan Graphics e, e, Auto bunu kapatıp buradan ona ondan bire çekiyorsunuz gençler. Hani bunu yaptınız diyelim ki. Ben tekrar ona çekeyim. Hani bunu yaptınız gençler, altta batıyorsunuz yani. Windows tuşuna basıp arkadaşlar. Windows tuşuna bastıktan sonra Roblox'un açık kalması önemli gençler. Ee, görev yönetici görev çubuğuna sağ tık basıp arkadaşlar görev yöneticisi e, kısmında basıyorsunuz. Windows çubuğuna sağ tıklayıp, tıklayıp geliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada ayrıntılar kısmı olacak. Ayrıntılar kısmından belleğe basıyorsunuz. Belleğe bir kere bastıktan sonra Roblox Player Beta çıkıyor buradan. Roblox Player Beta, Beta'ya sağ tık, öncelik ayarla gerçek zamanda. Roblox Player Beta nokta exe işlemini önceliğini değiştirmek istiyor musunuz? Ee, önceliği değiştire basıyorsunuz gençler. Yani benim kasmadığı için e, problem olmaz. Gençler bu arada kasmıyorsa kesinlikle yapmayın. Ben de bunu belirteyim de sonra sizde kasma problemleri olabilir. Yani çok değişik bir şey. Hani e, sadece kasıyor, kasıyorsa yapın gençler. Ben sadece öyle diyeyim. Ee, yoksa biraz sıkıntı çıkabilir. Ben de hani bunun bilgisini geçeyim. Sonra sorumluluk falan kabul etmiyorum gençler bir şey olursa. Sadece sadece kasanlar yapsın. Ve birçoğunuz biliyorum ki e, kasarak oynuyordur. E, bunu yaparak biraz olsun da kasmasını önleyebilirsiniz gençler. Bu arada daha fazla çok değişik yöntemler var hani kasmaması için. E, yani çok fa- fazla yöntem var hatta. Ama çok detaylı yani yap-, bazılarınız yapamayabilir. Onun gelmesini istiyorsanız kesinlikle videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın gençler.
Yani e, bu videoluk da bu kadardı. E, dediğim gibi e, Box ticarete gelmeyi unutmayın. En ucuz e, satış sitesidir gençler. Robux satış sitesidir. En ve en güvenilir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeyi, beğenme, beğenmediyseniz de tekrardan beğenmeyi unutmayın. Ee, seviliyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.